Herkese selam dostlar, hepiniz yepyeni bir Cargo Simulator videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle neler mi yapacağız, neler mi konuşacağız? Başlıktan da gördüğünüz gibi hemen şöyle ekrana kaydırın, bir başlığı görün veya bir ekrana dokunun abi. Başlığı görün yani, başta görmediyseniz. Cargo Simulator Avrupa ne zaman çıkacak? Şimdi önceki videoda kalmıştık. Şöyle bir yolumuza biz ilk önce bir çıkalım. Şimdi sağdan mı gidecektik, soldan mı? Ona hemen şuradan bir bakmadan önce şu farları açalım. Aman okuyayım reklamının ya. Evet, sağdan devam abi biz. Tomruk dorsamız var bu arada, 15 ton, şöyle göstereyim. Çeşme'ye gidiyoruz arkadaşlar. 1000 kilometre mi diyor? Oha, buradan o kadar uzak mı lan? Direkt konuya girmek istiyorum. Cargo Simulator Avrupa ne zaman çıkacak? Yalan değil. Yapımcı böyle bir şey demişti. Belki dedi, yani şimdi oyuncular şunu istiyor. Ben şöyle açıklayayım size. Oyuncular diyor ki abi diyor işte Edirne sınırından Kapıkule'den yurt dışına çıkalım diyor. Mesela Yunanistan'a çıkalım falan diyor değil, dediler zaten. Toplantı yaparken biz Discord'da, yani toplantı değil de yapımcı ile konuşurken işte izleyiciler sorular, izleyici diyorum hep şuna ya. Oyuncular sorularını falan sorarken Discord'da ses kaydı alamadığım zaman da hani bilirsiniz o zamanı. Yani oyuncular diyordu ki abi işte ne bileyim Kars'ın oradan Gürcistan'a çıkalım diyor. Ne bileyim oradan sonra Avrupa'ya gidelim diyor. Mesela Avrupa yolları olsun, Yunanistan'a falan gidelim Kapıkule'den geçip falan diyor ama yapımcı buna şöyle bir yanıt vermişti. Yani dedi olabilir ama dedim. Şöyle kırmızıda bir geçelim. Yani dedi olabilir ama yani Cargo Simulator'a getirmeyiz onu zaten, ikinci bir oyun olarak Cargo Simulator Avrupa'yı düşünüyoruz dedi. İşte Avrupa tırları vesaire, hani o GTS'deki tırlar var ya, Scania vesaire vesaire, ne ya abi, 48-50 saat uyumuyorum artık, konuşma yetimi kaybetmeye başladım <laughs> gerçekten. İşte o GTS'de gördüğünüz tırlar falan gelebilir Avrupa olarak. İşte ne bileyim Avrupa'da başta ne olur? Almanya olur. Almanya'nın şehirlerinde sefer atarız. Tabii büyük bir harita getirirler büyük ihtimalle. Gelebilir ama ondan önce tabii ki daha bir Türkiye bitmedi ki <laughs> Almanya'ya geçelim abi. <laughs> Daha Türkiye bitmedi ki yurt dışına çıkalım. Bu arada Gelibolu'ya geldik ha. Ele bir Scania, ondan sonra 1840, ondan sonra tabii İlk önce Cargo Simulator 2019'a gitti aklım. Cargo Simulator. Karga ne ya abi, ben iyice konuşmayı unuttum. Cargo Simulator arkadaşlar 2021'e 40 ayak falan düşünüyorlar. Getirsinler. Ele bu Scania bir çıksın. Scania çıktıktan sonra çok tır gelecek abi. Ben size bunu söyleyeyim. Şahsi arabamız gelebilir, ne bileyim. Yapımcı bunu da söylemişti bu arada. Aslında dedi, mantık bir kişi söylemişti. Dedi ki abi şahsi bir arabamız olsun dedi. Garajlar arası onunla gidelim gelelim. Işınlanma yani kalksın. Garajlar arası o arabamızla gidelim gelelim dedi. Yapımcı başladı yani dedi oyunun senaryosunun dışına çıkabilir dedi ama sonradan şey demişti. Hafızam ne kadar iyi ya. Üf. Sonradan şey demiş, aslında biraz düşündüm de mantıklı demişti. İşte ne bileyim bir garajdan bir garaja giderken arabasıyla gider vesaire demişti. Yani ilk önce Cargo Simulator 2021'e de çok tır çeşitleri vesaire gelecek. İlk önce bu bir gelsin de sonra Avrupa'ya bakarız abi. Avrupa'nın acelesi yok. İlk önce bir Türkiye, Allah belanı versin. Öyle fren mi yapılır ya? Abi çok içten beddua ettim, adam artık gidemez oldu arkadaşlar. Aa bu arada burada bir köprü var. Ne köprüsü bu? Köprüler hakkında hiçbir bilgim yok bu arada, yorumlarda bilgilendirin beni. Var mı Gelibolu taraflarında oturan? Bu ne köprüsü abi? Hiçbir fikrim yok. Birazdan geçip göreceğiz. Ki iyi de para vereceğiz galiba. Gişeden geçtik çünkü. <laughs> Uzun da bir köprü ha. Yani ben baştaki konuyu şöyle hemen bir kısaca sonucunu getireyim. Sadece bilgi alıp çıkanlar var çünkü sonra yine önemli bir şeyler söyleyeceğim tabi. Cargo Simulator Avrupa ne zaman çıkar diyen arkadaşlar, ilk önce bir Türkiye'de işte bir Scania gelsin, sonra Mercedes düşünüyorlar. Tabi ilk önce bir Scania gelsin, sonraki tırların şeyleri değişebilir yani Mercedes getirmezler de başka bir tır getirirler. DAF gelebilir, Iveco gelebilir, daha çok gelecek tır var. İşte dediğiniz gibi 40 ayak gelebilir, 18-40 gelebilir, Iveco, DAF, işte Volvo'nun eski kasa tırı gelebilir vesaire. Bakalım kaç para geçecek. 11 lira kesti. İyi. Ya tabi gerçekte olsa fena para bayılmıştık buraya tabi de. Bu arada trafik canavarlarımı görmezden gelirseniz bayılırım arkadaşlar. Bu arada sen halen kanala abone değil misin be? Oğlum aşağıdan abone olsana ya, Allah Allah. İzliyorsun ama abone değilsin, yazıklar olsun ya. Annesi konumuza dönelim. İlk önce şu tırlar bir gelsin, ondan sonra Avrupa olarak çıkartılabilir oyun. Veya bu haritanın yani bu oyunun üstüne yapabilirler ama yapımcının dediğine göre yeni bir oyun olarak çıkartırız onu. Yani Cargo Simulator Türkiye olur. Cargo Simulator Avrupa olur abi.
Gayet de güzel olur bence. Avrupa'da da oynarız. Ama ilk önce benim de yani Avrupa mı çıksın, Türkiye güncelleme mi gelsin derseniz ben Türkiye'ye güncelleme gelsin derim abi. Çünkü daha çok yani gelebilecek çok şey var daha çünkü. Daha bir dünya tır var. Tabi tır modellemek yavaş tabi de bence yapımcı da biraz uyuşuk <laughs> arkadaşlar diyormuşum vesaire. Bilmiyorum. O sorunuza da böyle bir açıklık getireyim. Abi şimdi neden uykusuzum onu söyleyeyim size. En son 2 gün önce <laughs> saat 11'de uyandım. İşte saat 11'den bu yana kadar saat şu an sabah 8.34'te çekiyorum bu videoyu. Saat 11'den bir gün geçti, bir gün daha geçti. İkinci günün sabahındayız şu an. 40 saat mi oldu, 50 saat mi oldu hiçbir fikrim yok. Aşırı uykusuzum şu an. Artık ağzımı açarken dilim dönmüyor kelimeleri söylemeye. Biraz video stoklamam lazım çünkü değişik planlarım var. Yani YouTube'a biraz düşemeyeceğim, o yüzden video stoklamam lazım. Hazır dedim. Video stoklayacakken şöyle bir yorumlara göz attım. Yorumları okuyorum her videonun teker teker. Sorduğunuz sorulara baktım. Instagram'dan gelen mesajlara baktım. Zaten Discord yan monitörümde 7/24 açık. Sabah uyandım, gözümü açtığım gibi bilgisayar açtığım için Discord'da ekranımda açık. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yani sohbete yazmasam bile konuştuklarınızı okuyorum ki yanlış bir şey yaptığınızda direkt banlıyorum abi. Yani banlıyorum zaman konuşamıyorum. Banlamıyorum da susturuyorum yani. Çok trafik var ya. Şu tek şeritli yollarda trafik aman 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 aman. Dediğim gibi bayağıdır uyumuyorum. Daha bugün çarşıya gideceğim. İşlerim var. Kuaföre gideceğim. Çarşıda birkaç işim var. Önemli bir yerlere gitmem lazım. Abo, nasıl yattım? Yok mu Efecan'ın şimdi burada iki tekere kalkması şu tek şeritli yollarda, virajlarda. Yük ne kadar hasar aldı? Tamam arkadaşlar, yükün yarı parası gitti. Her video like bana bir geçmiş olsun. Bir like bir geçmiş olsun arkadaşlar. Dorse'den alacağımız parayı hasara verdik. Tırımız da hasar aldı galiba. Lanet olsun böyle hayat. Yo, hasar almamış. Stop etmiş abi. Şimdi ufaktan daha video uzatmanın anlamı yok. Şurada videomuzun sonuna geliyoruz abi, bu kadar. Sadece bu konuyu söylemek için, yani illa videoyu 10 dakikaya tamamlamaya gerek yok. Kısa olsun bu da, en azından daha net bilgi geçer sizin kulağınıza da. Videomuz bu kadardı efendim. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Discord'umuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Açıklama kısmı nerede diyorsanız o like butonu falan var ya, like, dislike, abone ol vesaire. Onun hemen orada, yani videonun başlığının altında ufak bir çentik olacak. Ona bastığınız zaman açıklama kısmı açılıyor. Oradan Discord sunucu linki yazıyor. Ona bastığınız zaman Reklam çıkacak. Reklamları geçip linke reklam koydum para kazanmak için. Reklamları geçtikten sonra Discord'a katıl deyip Discord'umuza gelebileceksiniz abi. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.